Ben Sibel Yalçın, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ayva reçeli hazırlayacağız. Öncesinde ayvaların kabuklarını soymadan önce limonlu bir su hazırlamamız gerekiyor. Ayvalar kararmasın diye içerisine bırakacağız. Yarım limonu sıktım, suyun içerisine boşalttım. Artık ayvamın kabuğunu soyabilirim. 1 kilo ayva kullandım. Bu ölçüyü artırarak 2 kiloluk, 3 kiloluk reçeller hazırlayabilirsiniz. Ayvaların kabuklarını ince ince soyalım. Ayvayı böldükten sonra çekirdek kısımlarını çıkaracağız ve her çekirdek kısmını çıkardığımız ayvayı da limonlu suyun içerisine bırakıyoruz. Bu çekirdek kısımlarını atmayalım. İçindeki çekirdeklerin hepsini çıkarıp daha sonra reçeli yaparken kullanacağız. 1 kilo ayvanın kabuklarını soyup çekirdek kısımlarını çıkarıp limonlu suyun içerisine bırakıyoruz. Bahsettiğim gibi çekirdeklerin hepsini, ayvanın içindeki çekirdeklerin hepsini aldım. Daha güzel ayva reçeline renk versin ve daha güzel jöleleşsin diye de bir kısmını ikiye bölüyorum. Bitki çayı süzgeci kullanıyorum çünkü ben ayva reçelinin içerisinde çekirdekleri sevmiyorum. Daha sonra onları tek tek çıkarmaktansa bu şekilde bir yöntem buldum. Bitki çayı süzgecinin içerisine koyup kenara aldım. Reçel yaparken suyun içerisine bırakacağım. Ayvaları da ne çok kalın ne de çok ince olmayacak şekilde dilimlerin kalınlığına göre 2'ye veya önce 3'e bölün dilimleri, ondan sonra da ne çok ince ne de çok kalın olmayacak şekilde doğrayın. Doğrama işlemim de bitti. Artık reçeli ocağa koyabiliriz. Kevgiri aldım, iyice süzdürdüm. Reçeli hazırlayacağım tencerenin içerisine ayvaları bırakıyorum. Ben toplamda 5 su bardağı su kullandım ama tanesi daha bol seviyorum ayva reçelini. O yüzden 5 su bardağı kullandım. Siz biraz daha suyu da bol olsun derseniz 6 su bardağı su koyabilirsiniz. Onu da söylemem gerek. Suyunu koyduk. Ocağı önce yüksek ateşte açacağız. Daha sonra orta ateşe düşürerek ayvaları pişirmeye başlayacağız. Ayvalar yumuşayana kadar bu şekilde pişiriyoruz. Bir çatal batırın. Ayva yumuşamışsa içerisine toz şekeri ilave edebilirsiniz ama ayva yumuşamadan toz şekeri ilave ederseniz bir daha ayva yumuşamayacaktır. O yüzden çok iyi yumuşadığına emin olun. Tekrar şekeri koyduktan sonra ocağı açacağız. Şeker eriyip kaynamaya başlayana kadar yüksek ateşte pişireceğiz. Bu esnada hazırlamış olduğum çekirdekleri de, ayva çekirdeklerini de içerisine bırakıyorum. İçine düşmesin diye de bir çöp şiş kullandım. Bu sayede bitki çayı süzgecim reçelin içerisine düşmemiş oluyor.
Kaynamaya başladı artık reçelin suyu, şeker de içinde eridi. Şimdi artık ocağı ne çok kısık olacak ne de orta ateşte olacak. İkisinin arası bir yerde olması gerekiyor. Reçelin başından çok ayrılmamak gerekiyor. Sık sık kontrol etmek lazım. Yaklaşık 45 dakika ile 1 saat arasında tam kıvamını alıyor. Tam böyle pişmesine yakında 2-3 adet içerisine karanfil koyacağım. Çekirdekleri eğer bitki çayı süzgeci içine koymadan direkt içine attıysanız karanfili de mutlaka öyle yapacaksınız. Ama mutlaka karanfilleri içinden çıkarmanız gerekiyor reçel piştikten sonra. Yoksa reçelinize acı bir tat durdukça acı bir tat verecektir. Reçel yapımına başlamadan önce 2 tane çay tabağını buzdolabına koymuştum. İçerisine suyundan aldım. Parmağımla yukarıdan aşağıya bir çizgi çektim. Tam istediğim kıvama gelmiş. Sağdan soldan yavaş yavaş ortada buluştu reçelin suyu. Reçel tamamen soğuduğunda daha da koyulaşacağı için çok dikkat etmek gerekiyor kıvamına. İstediğim kıvama geldiğini düşündüğümde 2 yemek kaşığı limon suyunu ilave ettim. 4-5 dakika kadar daha kısık ateşte pişirdim. En son köpüklerini temizleyip kavanoza alacağım. Çelik tencere içerisinde kesinlikle soğutmuyorum reçeli, çünkü reçel tencere içerisinde, çelik tencere hemen soğumadığı için çelik tencerenin içerisinde bırakmıyorum. Çünkü pişmeye devam ediyor. O zaman reçelimin kıvamı da bozulmuş oluyor. Hemen cam kavanoza aldım. Bir tane büyük cam kavanoz, bir de kase ile reçelim oldu. Biz çok beğeniyoruz. Umuyorum sizler de tarifimle yapıp yer ve bizim kadar beğenirsiniz. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.